Aa, ya daha kamikaze'ye binmeyeceğiz mi ya?
Mine yorulmadın mı?
Hayır.
Biz adrenalin için yaratılmışız. Finduk ya.
Tövbe yarabbi ya. E, e o zaman siz dinlenin. Biz de gidip şu Luna Park'ın hakkını verelim. Yürü kanka.
Kanka neymiş ya?
Eğme başını koçum. Acıktın mı, bir şeyler yiyelim mi?
Olur.
Çiğdem Hanım arıyor. Hikayemi yayınlayan derginin editörü. Alo. İyi günler Çiğdem Hanım. Yarın mı? Ben de mi davetliyim? Tabii memnuniyetle. Siz o zaman adresi mesaj atarsınız bana. Teşekkür ederim. İyi günler. Dergi onuncu yıl kokteyli düzenliyormuş. Ben de davetliyim.
Ne güzel. Git işte.
Saçmalama. Sen de geliyorsun. Ne oluyor lan? Sen sabahtan beri niye peşimizdesin lan? Ha?
Vallahi peşinizde değilim. Öyle çiftlerin fotoğraflarını falan çekiyorum.
Ne yapıyorsun? Dur.
Esma uzak dur.
Dur bir dakika ya.
Ver o makineyi. Ver lan o makineyi bana.
Ne oluyor? Dur yapma.
Esma dur!
Hay Allah, ne oldu öyle? Neden birdenbire kavga ettiniz?
Herif sabahtan beri peşimizdeydi. Fotoğraflarımızı çekiyordu Esma.
Nasıl yani? Niye çeksin ki fotoğraflarımızı?
Bilmiyorum Esma, bilmiyorum. Yürü gidelim artık. İsmet'le Emine'yi bulalım da.
Bakın kardeşim, ben Vedat'la konuştum. Dolandırıldım. Arıyorum parayı. Bulunca vereceğim hemen.
Zaman doldu.
İki buçuk milyon hemen bulunacak para mı ya?
Senin borcun iki buçuk milyon değil artık beyim. Senin borcun Vedat abi oraya ne kadar yazarsa o kadar.
Siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Dolandırmak için adam mı arıyorsunuz? Ben borcunu bilmeyecek adam mıyım? Benim aldığım para belli, vereceğim para belli. Benden tek kuruş fazlasını alamazsınız.
Bağırma lan! Biz ne diyorsak o. Ha, ama atarsın mal beyanın altına imzanı. Devredersin bize. Sen yoluna, biz yolumuza.
Benim adım Ecevit Erdem. Ben öyle kimseye kolay kolay pabuç bırakmam, anladınız mı? Ben borcumu bilirim ne olduğunu. Feriştahınız gelse benden tek kuruş fazlasını alamazsınız. Ne imza atarım bir kağıda ne de başka bir şey.